Evet arkadaşlar, sizlerle oynadım. Şimdi bunu izleyin gelin yaptım. Kafayı yedim. Bunu açak. Bunu açmıştık herhalde. Yok, bunu açmıştık. Ve bunu açmıştık. Başka neyi açsak reklamı açmayacağım. O çok zor. Bunu açacağım. Mol Phantom Freddy. Bir de Phantom Balloon Guy. Bir de Golden Freddy'yi açacağız. Ya Minute'yi açacağız. Ya Freddy maskesini takacağız bu gelince ya da açacağız. Hangisi kolay gelirse diyor buna. Bunu biliyorum. Bu videoda rekorumuz 2000 olacak. Şunu açmaya çalışacağız. Tamam. Diğer videoda da o mekanı göremeyeceğiz büyük ihtimal. Belki yapabiliriz. O yüzden kolayları açmaya çalışacağım. Bu olmaz. Mangle'ı engelleyek hemen buradan. Mangle engelleme gücü. Ay, Mangle değil işte. Yapılı. DD yapılı. Engelleyek. Bir de şeyi yapak. Bu da bunu da yapak. Bunlarla daha hızlı yaparız. Bunu yapak. Evet böyle. Tamam. Lefty'yi açmayacağım. Molten Freddy'yi açsam mı ki? Molten Freddy zor. Lan! Ya hepsi sıfırlanmış, aç. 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 Hı. Aç. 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 Başka kimi açak? Başka bunu açacak hadi. Bunun nereden engelleneceğini biliyorum. Sıkıntı yok. Bu çok zor. Bunu anca rüyamda açayım. Başka kim açsak diye düşünüyorum. Golden Freddy vardı. 1800 oldu. Bir karakteri daha açarsak olacak. Nightmare'lere yaklaşmayacağım.
Başka kimi açsam Rockstar oynuyor. Olmaz. Başka kimi açsam düşünüyorum. Reklam asla olmaz. Bu hiç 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 olmaz. Bu hiç. Bu belki olur. Bu hiç olmaz. Bu belki. Hadi Mangle'ı açmayı deneyek. Anlarsam. Bu benden geliyor. Hangi ben? Sağ mı ben, sol mu? Neredeki ben? Yoksa önümüzdeki mi? Anlayamadım bunu. Melting fiili var. Bakalım bir buna. Happy bu yok. Ben bunu açacağım. Bu bizi çok zorlayacak ama neyse. Videomuz <laughs> kaç dakika olmuş? 5 dakika gittiyse 4 dakika gitmiş. Hemen başlayalım. Hemen. O yüzden büyük ihtimal göremeyeceğiz. Yeni yayın. Diğer videoya atacağız büyük ihtimal. Hemen gücümüz 3'te başladı, merak etmeyin. Ya git abicim, el fişi tuttuk. Ya! Golden Freddy'yi kapatacağım, fazla geliyor. Çok da olmaz. Ne oldu lan? Ya hızlıca karakter seçmem lazım benim. Şimdilik 1800 yapak, diğer videoda ben kamera buluyorum karakteri. Golden Freddy'yi umarım kapatacağım. Kapatmışım. Onları kapat. Süper. Ya abicim bir kameraya baktırmadınız ama. Artık yeter ulan ulan. Ya işte zorluyorlar. Ben 7'yi kapatacağım. 39 saniye.
Soyfu 7'yi açsam desem onun kamerası nerede bilmiyorum. Bunu da kapattık. 1400. Asıl zorlayanlar şunları da kapatacağım, fazlaca. Tamam, şu dursun. Başka diğerleri dursun. Bak hemen şöyle. Şu anda 6 karakterimiz açık. Chica'yı açsak mı ama biz geçtim. Yok. Bana maskeli şeyler lazım. Bu olmaz. Bunu açak. Bu elde açmıyor. Bu da kapıyı açmıyor. Bunu açmayacağım o yüzden kapıyı kapattırmıyor işte. Bu kimmiş? Enmat. 1400 şu an. Bak ben bunu da kapatacağım. Bu çıkıyor. Bak Toy 7. TV Click the Game Store Monitor. Toy 7'yi açak. Kaybetmeden bunun TV tıklayacağız. Kamerayı buluyoruz biz bunun. Sıkıntı yok. Servis adasındaymış. Çok fazla dakikadan gitti. 1400'le oynayalım şimdilik. Ben sonra ayarı çekeyim. Hemen ben açmadık. Oğlum daha yeni başladık. Sen de hemen geliyorsun. Selamünaleyküm. Bak. Geldi.
That game was totally rigged.
Ya şişko parmaklı olmam benim suçum mu oldu? Altıma ettim birden oyunu kaybettiğini için. Amaç saat 3 olsun 1400 ile. Amaç saat 3. Hemen 3'ü kapattık. 8'e bak.
But he could not choose.
But he could not choose.
Psst, I have something to tell you.
Evet.
Psst, I have something to tell you.
Ya
That game.
Toyfu yedi sende ama bir soğuttun bizi yani kendinden. Be 1200 mü oynasın? Açacak karakter de bulamıyor. Toylayın hepsi açık Fu7 ve Mangle hariç. Mangle'ın hangi yönetmen geldiği bilinmiyor. O yüzden açılmayayım. Hadi Puppet'ı açalım. Müzik kutusunu sarmayı unutmaz. 1400 oldu. Puppet çok zorlayacak bizi, söyleyeyim. Şu kadar karakterlerin arasında en çok zorlayan bu olacak. Maske, maske, maske yok, maske yok. Maske yok bunda net. Bunda da yok. Maske yok, yok. Yok. Bunda yok, bunda yok. Direkten başlayacağım artık. Dakikadan gitti 1400 iyi bizim için.
Hey, down here. Hello. I wanted to ask you something. It's something really important. Psst. Hey, over here. Get closer.
The others are under my protection.
Lan daha yeni başladık. 12 dakika oldu. Umurumda değil. Videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Korkudan öldüm. Eğer videoya like atıp abone olmazsanız işte gece evinize gelip sizi mutfakta çatal bıçakla yiyecek bu sefer direkten. O yüzden abone olup like atın Allah aşkına. Çünkü bitiyoruz videoya. Hadi görüşürüz.